Herkese merhabalar. Bugün kitabımız Kayıp Coğrafyanın İzinde, Doğu Türkistan Seyahatnamesi. Dünya üzerinde gerçekten çok fazla mazlum coğrafya var. Ama bunlara gösterilen vicdani tepkilerde çok ciddi bir orantısızlık olduğunu görüyoruz. Mesela Filistin üzerinde çok yoğun bir tepki varken işte Doğu Türkistan hakkında gerçekten çok fazla bir şey bilmiyoruz dahi. İşte bu kitabı değerli yapan da bu noktası. İlk defa elimizde Doğu Türkistan'ı güncel olarak bu kadar ortaya koyan bir eserle karşı karşıyayız. Aynı zamanda bu eser basılırken Çin Büyükelçisi'nin baskısını falan da hesap ettiğimizde olay bambaşka bir seviyeye çıkıyor. Peki bu vicdani tepkiler neden bu kadar orantısız dediğimizde şöyle önemli bir nokta var. Herkes kendisiyle en çok özdeşleştirdiği mazluma daha çok odaklanıyor ve bu noktada Filistin gerçekten çok önemli bir noktada. Neden diyecek olursanız orada zulmü yapan Siyonist dediğimiz, Yahudi dediğimiz bir grup var ve bunlar aslında tüm dünyanın zalimleri. Yani Türkiye'de belli oranda hissediyoruz ama Amerika'ya gittiğimizde, Almanya'ya gittiğimizde falan düşünün orada yaşayan bir insanı. Kendinden daha üstte sınıflandırılmış bir insan var orada. Yani bir Yahudi ile bir Hristiyan ya da başka bir Alman vatandaşı, Amerikan vatandaşı mahkemeye düştüğünde aynı eşitlikte savunulduğunu düşünemiyor bile. Çünkü adamlar gerçekten çok fazla domine etmişler her şeyi ve diğer geri kalan insanlara ikinci sınıf insan muamelesi çekebiliyorlar. Doğal olarak bütün bu coğrafyalarda insanlar bunu hissettikçe Yahudilere karşı bir tepkileri oluşuyor ve Filistin'deki bu somut kavga onlarda hemen bir taraf tutma, hemen Yahudi'ye karşı olanın yanında olmak gibi bir pozisyon üretiyor. Böylece tüm dünyadan çok ciddi Filistin eylemleri görüyoruz. Doğu Türkistan dediğimizde de aslında benzer bir şeyle karşılaşıyoruz. Orada da Çin'in zulmü altında bir topluluk var ve Çin'le rekabet halinde olan Amerika olsun, Batılı devletler olsun bunlar nasıl bir tepki veriyorlar? Burayı yumuşak karnı olarak görüyorlar ve devlet destekli gazeteci kılıklı ajanlarını bu bölgeye yolluyorlar ve Doğu Türkistan'daki zulmü devletler arası düzenlerinde, planlarında bir kullanılacak koz olarak görüyorlar sadece. Mesela bu kitap yazılmadan önce elimizdeki Doğu Türkistan'la ilgili verilerin çoğunluğu bu Batı destekli gazetecilerden geliyordu. Hatta Taha Kılınç bölge hakkında çalışmasını yaparken genelde bu gazetecilerin önceden topladığı, önceden yayınladığı videolardan, onların haberlerinden istifade etmiş ve bölgeyi bu şekilde gezmiş. Burada da gördüğümüz çok önemli bir nokta var. Peki Taha Kılınç bu geziyi yapana kadar Türkiye'den kimsenin neden radarına girmedi Doğu Türkistan meselesi? Aslında giriyordu. Nasıl giriyor? Mesela İslamcı kesimin radarına girebilmesi için genelde yardım kuruluşlarıyla bir noktaya gidersiniz ve orayı gündeme getirirsiniz. Ama yardım kuruluşlarını Çin'in bir bölgesine sokmak çok zor. Çünkü Çin'den bu şekilde izin istediğinizde büyük bir ihtimalle alacağınız tepki şudur: size ihtiyacım yok, ben kendi halkımın ihtiyacını zaten gideririm deyip sizi zaten sınırdan içeriye sokmaz bile. Bu sebeple İslamcı kesimin o bölgeye girme ihtimali düşüyor, yok oluyor.
Diğer taraftan Türkiye'deki seküler Türkçü dediğimiz bir kesim var. Hani her Filistin eyleminde ortaya çıkıp da siz Doğu Türkistan'ı niye eylem yapmıyorsunuz, Doğu Türkistan için niye konuşmuyorsunuz falan diyen bir kesim var ya. Sadece bu zamanlarda Doğu Türkistan'ı hatırlayan bir kesim bunlar da. Bunları oraya götürsek orada Çin'in yaptıklarını görseler büyük ihtimalle hayranlık duyacaklardır. Hatta şöyle düşüneceklerdir. Ya ne güzel işte bunlar soydaşlarımızı İslam'dan kurtarıyor falan dahi diyebilirler. Çünkü orada Çin'in uyguladığı zulümlerin yüzde doksanı oradaki Müslüman halkın, daha doğrusu Doğu Türkistan halkının zaten kimliği Müslümanlık üzerine kurulmuş. Bu kimliği yıkmak üzerine. Doğal olarak Türkiye'deki bir seküler Türkçü bundan rahatsızlık duymaktan ziyade daha çok memnun bile olacaktır. Sadece Türkiye'de söylemsel olarak Doğu Türkistan zulmünü kullanıyorlar. Yine aynı şekilde Taha Kılınç'tan önce bölgeye giden Türk gazeteciler de var. Bunlar da yine seküler Türkçü kesimin farklı bir versiyonu. Çin hayranı bir gazeteci grubu Türkiye'deki odaklarını toplamış oraya götürmüş ve onlar o bölgeyi anlatıyorlar ve işte burada hayat çok güzel, insanlar modernleşmiş, şöyle aydınlanmış, böyle olmuş falan bize bu şekilde pazarlıyorlar. Ve nasıl bir fark var ortada? Taha Kılınç'la özellikle şöyle bir farkları var. Bu adamlar dinle alakaları olmayan insanlar olduğu için mesela müze halinde bir camiye götürüldüklerinde yerde temiz halıları falan gördüklerinde aa bakın burada camiler açık şeklinde burada haber yapıyorlar. Ama Taha Kılınç aynı camiye girdiğinde şunu demiyor. Ya burası çok güzelmiş falan demiyor. Ben burada bir namaz kılayım diye düşünüyor ve namaz kılmak istediğinde hemen uyarılıyor ve o bölgede namaz kılamayacağı söyleniyor. O zaman anlaşılıyor ki o cami açık değil. Çünkü bir camiyi açık yapan şey halılarının temiz olması, kapısının açık olması değildir. O camiyi açık yapan şey orada namaz kılınıyor olmasıdır. Hani namazda gözü olmayanın ezanda kulağı olmaz diye bir söylem vardır ya, burada aynen buna da rastlıyoruz ve şöyle bir şey var. Bu adamlar hiç ezan beklentisi olmayan adamlar olduğu için o bölgede on yıldır ezan okunmadığında fark edemiyorlar. Taha Kılınç ezan bekleyen bir insan olduğu için, çünkü namazlarını tayin edecek, ezan okunmadığını fark ediyor ve bölgeden karşılaştığı insanlara sorduğunda o bölgelerde on yıla yakındır ezan okunmadığını öğreniyor. Daha farklı gördüğü şeyler de var. Mesela bu gazeteciler oradaki turistik mekanlarda, turistik restoranlarda yemek yiyorlar. O ne güzel yemekleri var, işte burası gerçekten çok güzel, şöyle böyle derken Taha Kılınç aynı yere baktığında orada et keserken, salata doğrarken bir kadının elindeki satırın ya da bıçağın aslında zincirle başka bir yere bağlandığını fark ediyor. Ve genel olarak takip ettiğinde bunun her yere yayılmış olduğunu görüyor ve bölgedeki baskının ne seviyede olduğunu buradan dahi ortaya koyabiliyor. Diğer taraftan mesela diğerleri için çok önemsiz gibi gözüken bir önemli noktaya daha değiniyor. Ortalıkta genç erkek nüfus yok. Hep bayanlar, yaşlılar, çocuklar ama genç erkekleri bu topluluğun nerede diye sormak bunu düşünmeden yapabileceğiniz bir şey değil. Çünkü şöyle bir nokta var.
Taha Kılınç bir istihbaratçı gibi gezmiyor, bir turist gibi geziyor ve Çin gerçekten bu bölgeyi çok yoğun baskı altına aldığı için her adımını polis takip ediyor zaten. Her tarafta kameralar var ve gezdiği çoğu yerde polis zaten telefon açıyor. Neredesin şu an? Nereye geçeceksin? Ne yapıyorsun? Sürekli takip ediyor. Yani böyle çok büyük bir istihbari bilgiyi bize aktarmıyor aslında. Diğer gazeteciler ne görüyorsa üç aşağı beş yukarı Taha Kılınç da aynı şeyleri görüyor. Ama dünyayı okuma farkından dolayı diğer gazeteciler için her şeyin güllük gülistanlık olduğu bir tablo Taha Kılınç için bir zulmün ne seviyeye ulaştığını görebilmesini sağlıyor. Kitap genel olarak çok iyi hazırlanmış, çok iyi çalışılmış ve gerçekten çok güzel bir gözlemle karşımıza çıkıyor. Sadece takıldığım şöyle bir nokta var. Taha Kılınç genelde karşılaştığı olayları İsrail'de karşılaştığı olaylarla eşleştiriyor. Yani işte Çinli polislerle yaşadığı diyalogları İsrailli polislerle yaşadığı diyaloglarla falan benzetiyor. Ama bu noktada bence biraz gündemin Filistin, Gazze olması sebebiyle de biraz orantısız bir eşleştirme yaptığını düşünüyorum. Çünkü Taha Kılınç İsrail'e, Kudüs'e, Filistin'e çok sık giden bir gazeteci. Orada zannetmiyorum ki Çin'deki kadar polislerden korktuğunu sanmıyorum. Çünkü İsrailli polislerle biraz daha şey yapabiliyorsunuz, cedelleşebiliyorsunuz, terslik çıkartabiliyorsunuz, biraz daha böyle bir şeyleri sorgulayabiliyorsunuz. Ama Çin'e giden Taha Kılınç'a baktığımızda orada tamamen polisten çekinme üzerine kurulmuş bir seyahat planı var. Yani polise en ufak bilgi vermiyor, polisin her sorusunu kuşkuyla karşılıyor, polisin sürekli e, suyuna gitmeye çalışıyor. Çünkü en ufak bir hatasında, en ufak bir pürüzünde deport edilecek. En iyi ihtimalle deport edilecek. Yani bu açıdan da değerlendirdiğimizde Çin'deki zulüm bambaşka bir evreye çıkmış durumda. Doğu Türkistan'daki durumu şöyle de izah edebiliriz. Yani oradaki zulmün ne seviyeye çıktığını. Mesela Gazze'de bir savaş var, her gün bombalanıyor falan ama bize günlük bir haber akışı var. Orada olan her şeyden bir şekilde haberdarız. Ama Doğu Türkistan'da öyle bir sansür, hayata öyle bir baskı uygulanmış ki buradaki insanlar bırakın mücadele etmeyi, oradaki hayatlarında yaşadığı basit bir şeyi dahi dünyanın gündemine taşıyamıyorlar bile. Bu sebeple aradaki zulüm farkına baktığımızda Doğu Türkistan'da sonuca ermiş, nihayete ermiş, yani baskı zafere ulaşmış bir zulüm var. Filistin'e geldiğimizde ise burada mücadelenin devam ettiğini görüyoruz. Diğer taraftan videonun başında da bahsettiğimiz ikinci sebebe gelecek olursak, dünya Çin zulmünü daha bilmiyor, tanımıyor. Yani ben Türkiye'de yaşarken Çin'in zulmünü hiç görmemişim ya da Batı'daki bir insan hiç görmemiş, Amerika'daki bir insan hiç görmemiş, Afrika'daki bir insan yavaş yavaş görmeye başlıyor şu an.
Ya da dünyanın birçok bölgesinde Çin'in zulmünü daha tatmamışız, görmemişiz. Bu yüzden de refleks gösteremiyoruz. Çünkü biz oradaki insanlarla ortak bir zalimle hiç karşılaşmamışız. Ne zaman ki Çin daha da büyür, dünyaya yayılır ve Amerika'dan belli noktaları, payları almaya başlar, o zaman ne kadar büyük bir zalimle karşı karşıya olduğumuzu büyük ihtimalle o şekilde fark edeceğiz. Umarım dünya bu yönde evrilmez çünkü yeni ve daha büyük bir zalimi kaldırabilecek bir durumda olduğumuzu düşünmüyorum. Allah bizi o günlerden korusun. Önümüzdeki süreçte başka kitaplarda görüşmek üzere.